Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Güzel bir günde Karşıyaka Mavişehir Balıkçı Barınağı'nda tekne çekmeye gidiyoruz. Arkadaşlar beni burada bıraktılar. Karşı tarafa Bostanlı'ya gidiyorlar. Burada bir Mavi, Mavişehir var, bir de Bostanlı var. Bostanlı'nın oradan tekneyi çekeceğiz. Mavişehir'i göstereyim size. Şu an süper huzurlu bir ortam var. Harika bir yerdeyiz. Bakın şöyle. Pelikanlar falan çok güzelmiş. Kuşlar. Şurada balık mezatı yapılıyor. YouTube'da videoları yayınlıyorlar. Ben de takip ediyorum. Balık mezatı yapılan yer. İnternetten takip edilebiliyor buradaki mezatlar. Hatta buraya gelip kendiniz de balık alabiliyorsunuz. Mezata girip güzel balıklar denk gelebiliyor burada. Dönem dönem levrek, lüfer. Şu an acayip deniz güzel. Normal şartlarda İzmir Körfezi'nde deniz biraz sıkıntılıdır ama son zamanlarda deniz çok temiz. Şimdi çıkarken göreceksiniz. Şu an her yer balıkçı. Şu an size göstersem göremezsiniz ama şöyle göstereyim. Şu an her yer balıkçı. Herkes dışarıda balık avındalar. Biz de tekneyi şimdi çekeceğiz bakalım. Bakalım burada tekneyi vince alıp temizleme maliyeti ne kadarmış sorabiliyorsam bir sormak istiyorum. Biz şimdi normal şartlarda romorkla karşı tarafa gidiyoruz. İki kişi beni orada bekleyecek. Ben tekneyi yanaştıracağım. Çekeceğiz. Dü- dükkana götüreceğiz. Dü- yolda başımıza bir halt gelmezse dükkanda temizleyeceğiz. Geri getireceğiz, atacağız. Yani bunun da bir maliyeti var. Buradaki maliyetli bir kıyaslarız. Sonuçta burada şurada bir vinç sistemi var. Vinci kaldıracaklar. Altını temizleyip şurada hemen atacaklar tekrar. Zaten bizim tekne de şurada. Ali Kaptan bakalım. Ali Kaptan'ı görürsek maliyetleri öğreneceğiz. Görüşmek üzere. Şimdi konuştum. Burada tekneyi şu vinçle atıp, yani burada tazyikli suyla temizleyip tekrar geri koymanın maliyeti bizim tekne iki ton olduğu için on bin lira gibi bir rakam. Ya pazarlıkta sekiz, yedi sekiz hallolur. Öyle bir şey. Teknemiz de bu. Şimdi yola çıkacağım.
Birazcık yavaş gidiyor işte, yapacak bir şey yok. Çok da ses var. Titreşim var. Efendim abi. Hayır ya, bundan fazla gitmiyor işte. Hayır abi, gördün mü? Arkada önünde başlıyor. Arkada açılmış lazım. Hayır, sana da görüyorum. Burada şey. He. Anlamadım. Evet, burnu inmiyor aşağı. Şeyleri açıyor. Açayım da ben. İşte su varsa aksın. Tamam abi. Tekneyi gazlıyorum, gitmiyor. yüz elli beygir. Bak şimdi. Canlı yayında kanıtlayayım. Tam yol. Aman abi. Aman başımıza iş olacak. Kanıtlayayım dedim sana. Canlı yayında git, gitmediğini direkt sıyırdı. Wow yapıyor. Yürümüyor. Özellikle göstermek istedim. Tam yolda git. Yani yapmanın hiçbir anlamı yok. Tekne burnu indirmiyor. Önemli olan şu şeye varayım ben de şuraya. Bak acayip acayip sesler geliyor ya. Teknenin bence çok işi var. Ağma yok değil mi? Yok. Hava çok soğuk. Bak normalde şu olmasın, yandım ya. Önümü de göremiyorum. Böyle bak.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Sanki teknenin, tekne böyle bir yolda böyle bir şey yapıyor, böyle böyle gidiyor. Hissiyatım öyle. Hani bir şeyin üstünde gidiyormuş gibi, bakalım altından neler çıkacak, çok merak ediyorum. Arada sırada kendi kendine gaz vermeye çalışıyor, yürümüyor tekne. Hava daha sıcak olamazdı yani şey olarak. Soğuk ama çok soğuk. Hava soğuk ama daha da sıcak olamazdı yani. Varacağız inşallah. Şu kadar mesafeyi varamıyorum yani. Canlı yayını bitirip işimize gücümüze bakacağız.
Dur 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 gelme gelme.
Dur.
Gelme.
Dur.
Gelme gelme.
Gelme gelme, şey çek geri geri.
Tamam. Geri mi çekeyim?
Evet.
Geri çek kanca şeyin içinde ya.
Çekiyorum çekiyorum tamam.
Çek çek.
Dur.
Römorkun demirlerine bas.
Tamam tamam halledeceğim halledeceğim. Tamam öyle kalır.
Denize giren enayiler var biliyor musun?
Ya ne var?
Enayiler.
Nerede? Ben göremedim. Dur dayı dur dayı.
Ne oldu ki oraya niye koydunuz?
Neyi?
Ben oraya kadar girince takardınız diye ben hızlıca girdim.
Gene ne olur ne olmaz diye şeye
Ben bir daha gidip geleyim mi Ahmet abi?
Bir saniye bir saniye dur. Dur.
Ha tak. Tak onu, ben bir tornistanla burnumu oraya alayım.
Halledeceğim halledeceğim.
Biraz tornistan veriyorum. Bekle.
Ahmet bir abi gitsin gelsin. Takma onu, takma.
Ahmet abi tak onu. Tak.
Takayım mı takmayayım mı?
Tamam sen elini çek oradan abi, elini çek oradan.
Yine çıkacak. Takmadı,
Takmadın mı?
Hayır.
takmadı, takmadı. Sen bir daha gel.
Dur dur. Bir daha gidiyorum.
Hafiften gel hafiften.
Şeylerin bir tane elektrikli makine ne zaman takacağım?
Elektrikli makine var da ne zaman? Şunu düzelteyim de öyle gelsin ya.
Geliyorum.
Gel gel gel.
Hemen çekmesi lazım. Dur.
Dur.
Heh. Dur orada. Dur. Tamam çek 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 topla.
Hemen toplanmıyor iş.
Topla. Topla, boşuna al.
Sen boşuna, ben ayarlayacağım bunu. Al.
Ben böyle yapacaktım, siz takacaktınız ya, o kadar uzatmaya gerek yoktu.
Dur dur dur.
Ya ellemeyiz.
Dur dur. Halledeceğiz halledeceğiz. Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Boşuna alın hızlıca.
Ötekini de, ötekini öyle mi dayı?
Hayır, aynı, ikisi de aynı.
Ahmet abi ne yapıyorsun?
O tarafa gelmesi lazım.
Demir kütlesi var diyor arkadaş.
Nasıl?
Dur. Abi dikkatimi kaçırma ya.
Dur dur dur.
Tamam.
Dur acele etme abi, çok var daha ya.
Bak o kol çıkıyorsa öteki şeye tak.
A abi hızlıya takacağım da sekmanını at düşürmüşler.
Suya.
Sekmanı yok ağzına.
Görüyor musun?
He? Sıyırıyor. Sıyırıyor. Ben buraya bir tane şey cıvata.
Ha.
Bir çıkaracağım kolunu.
Can! Can, ne haber?
Yok abi var.
Var var.
Ya en zor zamanlarda aşkım beni arardı. Nasıl beceriyor bilmiyorum. Videoda izler kendini. Ne zaman aradığını göstereceğim videoda ona. Arıza mı verdi?
He? Yine sekmanı düşmüş orada.
Ondan bende de vardı ya. Keşke bilseydim.
Yan tarafı bir kaldırmam lazım ha, gelme fazla.
Gelmiyorum şu an, bir şey yapmıyorum. Şu an dengeye geldi zaten. Şu an böyle duruyor.
Ağırlık gelmedi şimdi.
Ağırlık kayıyor.
Bu tekne Serkan abiye gitmesi gerekebilir belki abi ya. Bir altını görelim de ilk önce. Motor kendi kendine gaz veriyor.
Bir ağırlık boş.
Tahtayı ayarlamam lazım.
Düz mü şu an?
İç taraf, iç tarafı azıcık böyle dönmesi lazım.
Nereye? Ba- bana doğru mu?
Ercüment abi sen söyleyince gaz vereceğim hafif.
Ver yavaş yavaş.
İyi mi?
İyi.
Veriyorum.
Tamam doğru yapalım.
Tamam sen deyince, sen demeden gaz vermiyorum.
İyi iyi.
İstop ediyorum. Aldın mı tekneyi? Ahmet abi ünlü oldun hadi, çok seksisin.
Sen ne yapıyorsun? Kamera Ya. Yok kaldır.
Çok mu kalktı?
Tamam.
Tamam. Altı nasıl?
Altı da aynı yosun tutmuş komple.
Değil mi? Al çek bakayım.
Gözükmez.
Al YouTuber. <laughs>
Nereden çekeceğim ben onu? Suya girmesi lazım.
Şunlardan belli zaten en baştakilerden ya. Şimdi çıkınca belli olur.
Arka tarafında çok var ya. Dayı yönü iyi mi?
Geldi tekne, geldi abi. Gaz vererek çıkarttık tekneyi. Böylece yük, yükü size bindirmedik abi.
Ben şimdi burada yüzsem bura pis midir ya?
Çok pis. Koli basili olursun.
He?
Koli basili olursun.
Allah Allah.
Teknenin problemi buradaymış. Dönmüyor bakın. Ses duyuluyor mu? Ben susuyorum. Bak. Teknenin her yerine, şurası denizde kalmış. Her yerine girmiş. Teknenin sonuçta aynayı temizlemişler. Altında fazla bir şey çıkmadı. Suyu tutunca gitti. Mavi zehirliyle teknenin altı zaten çok da temizdi. Bu videoda böyle bitti. Evet arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.